Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hayatta Kalma serimizin ikinci bölümündeyiz. Ve portala gireceğimi söylemiştim ama arkadaşlar henüz giremeyeceğim çünkü daha fazla kasılmam gerekiyor. Bir mağara bulmam gerekiyor. Acaba bugün mağara bulabilecek miyiz? Şu sandıkta acaba arkadaşlar demirlerim vardı. Nerede acaba onlar? Hmm, neyse biz mağara bulmaya gidelim arkadaşlar. Öncelikle bence demir almalıyım arkadaşlar. Demir var mıdır sandıkta?
Ýok, ahyry oturdy, oturyp ýuklady.
Hmm, yedi tane demirim varmış. Evet, alalım. Belki kalkan falan yaparız. Bunları da alalım, takmamışız. Acaba başka ne alsam? Yanıma kazmam da alayım. Evet, şimdi mağara bulmaya gidebilirim arkadaşlar. Evet, bunları da giydim. Hadi şimdi arkadaşlar gidelim mağara bulmaya. Hı hı, acaba mağara bulabilir miyiz? Çok merak ediyorum. Şu ormanlarda falan belki bulabiliriz. Buralarda yok. Neyse, pes etmek yok, gidelim hadi. Hı hı, hı hı. Köyün yakınlarında mağara yoktu ama biz yine de göz atalım buralara. Burada sadece lav var. Köyün yakınlarında acaba mağara var mıdır? Hmm,
Atakan Nerede bäş gün saklaýar.
mağara falan yok arkadaşlar burada.
Bitsin bu nahar ertir
Acaba nerede mağara var?
Atajan.
Nerelerde mağara var acaba? Hmm, biraz kontrol edelim. Hmm, buralarda mağara yok. Arkadaşlar belki köylülerle de ticareti yapabiliriz. Ama sonra şu anda mağara bulmam gerekiyor. Hava da kararttı. Benim yatmam gerekiyor hemen. Belki yarın mağara bulabiliriz. Yani yarın mağara bulmaya gidebiliriz. Öncelikle bir mağara falan arayayım ve sonra yatmaya gideceğim. Belki buralarda mağara vardır. Abi ya bir tane mağara bile olmaz mı ya arkadaşlar? Söyleyeyim, burada bir tane bile mağara olmaz mı? Hatta en çok mağara köyde oluyor. Kocaman bir mağara oluyor her köyde. Biliyorsunuzdur arkadaşlar siz de. Neyse ben yatmaya gideyim, hava çok karardı. Yolda da bir mağara aray- ararız artık.
İskeletler bana saldırmadan gideyim hemen. Arkadaşlar zombi kıyamet çıktı, hemen şu an gitmem lazım. Suya düştüm arkadaşlar, hemen kaçmam lazım yatağıma doğru. Koş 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 koş. Hemen gideyim. Burası mağara mı arkadaşlar? Yok, çukurmuş. Kocaman bir. Zombiler, creeperlar. Çok fazla yaratık var arkadaşlar. Hemen gideyim. Lavada düşmedim, tamam. Lavda zaten nerede olduğunu kaydettim artık. Ona da alıştım, lava artık düşmem. Hemen kaçalım arkadaşlar. İskeletler bana ok atacak. Belki arkadaşlar bu bal kabaklarını kullanarak bir başka bir köy bulabiliriz. Neyse şimdi uyuyalım. Bir dahaki videomuzda buluruz artık. Biraz kılıcımı da kullanayım burada. Arkadaşlar şurada iskelet var, uyuyamayacağım galiba. Bir dahaki bölümde şu arkadaşlar magma küplerini de temizleyeceğim, magma bloklarını. Çünkü bana engel oluyor. Şu, şu arkadaşlar iskeleti de öldürsem yeter sadece uyumak için. Hemen arkadaşlar zikzak çizerek gidelim ki o katabil, ok atamaz. Gel be gel iskelet. Sen kendini kim sanıyorsun? Gel, öldün. Oo sen de gel zombicik. İskeletten bile güçlüsün sen, gel. Sana mı yenileceğim? Gel. Gel. Yarım kalple bile seni yenerim. Şu anda yarım kalbim var. Tamamdır, öldü. Beni yenebileceğini sanıyor ya. Hemen uyuyalım arkadaşlar. Bir yaratık falan gelmeden yemeğimiz de yok. Şu anda altın elmayı da yani yemem. Sonra Nether'de kullanacağız. Sadece bir tane balığımız var. O da bize yetmez. Neyse uyuyalım. Yarın bir, bir şeyler artık yeriz. İyi geceler arkadaşlar. Yepyeni bir gündeyiz arkadaşlar. Günaydın. Artık maalesef arkadaşlar bu inekleri çiğ çiğ yemek zorundayım. Çünkü çok yarım kalbim var. Çiğ olsa da artık yemek zorundayız. Maalesef. Bakamayacağım arkadaşlar tadına. İyi arkadaşlar, çiğ olunca biraz soğukta oluyormuş. Tadı birazcık güzel sadece ve soğukmuş. Koyunu da öldürelim.
Hemen ölsün. Arkadaşlar ve bu videoda söylememişim. Söylemeyi unuttum. Bu videoda amacım başarı kazanmak. Ve tüm gün arkadaşlar hayat ölmeden hayatta kalmak. Ve arkadaşlar sizler bilmiyorsunuz, bazı başarıları her videoda söyleyebilirim. Bu şifre olsun yani. Arkadaşlar pişmiş bir biftek yerseniz başarı kazanırsınız ve Nether'e giderseniz de size bir başarı kazandınız diye mesaj gelir. Xbox kullanıyorsunuz. Neyse. Her videoda artık değişik başarılar söylerim. Sonuncu söyleyeceğim başarılı da şu anda pasta yemek arkadaşlar. Pastayı kendiniz yapıp kendiniz yemeniz lazım. Neyse birazcık artık hayvan avlayalım. Son ineği de yiyelim ve canımız yenilensin artık. Şu anda dört kalbim var. Tamamen full can olmasını istiyorum. Ölmemi, ölmememiz için arkadaşlar konuşamadım. Bir mağarada bulamadık ya arkadaşlar. Dün buralara bakmıştım ama tekrar bakayım bari. Belki gözden kaçırdığım bir mağara vardır. Burası mağara. Aa, hayır suymuş. Suya arkadaşlar girmeyi hiç sevmem. Girmeyeceğim. Mağarada yoktur zaten. Burası da mağara değil. Şunu yiyeyim de tamamdır. Kalbim biraz da olsa fullendi. Evet şimdi mağara aramaya gidelim arkadaşlar. Şu ineği de öldürelim. Tamamen fullensin canımız. Hadi öl. Hadi ölsene be. Kaçıyor bir de. Tamamdır. Şimdi buralarda bir mağara var mı? Göz atalım. Ya arkadaşlar her yer temtemiz. Tertemiz. Mağara falan hiçbir şey yok burada. Bakın tertemiz. Neyse bari en azından şu bal kabaklarının gösterdiği yeri takip edeyim ve oraya gideyim. Belki köy vardır. Köyün yakınlarında da mağara vardır. Balkabağı şu tarafı gösteriyor. Ben denizden gitmeyeceğim. Şuradan dolanarak gideceğim. Burada çakıl da varmış. Alayım. Abi bende zaten var çakıl. İhtiyacım yok. Portalda yaktım zaten, gerek yok. Kum da topladık arkadaşlar. Biraz cam yaparız. Ev, ev yaptığımız zaman.
Evet, topladık. Tamamdır. Şimdi gidebiliriz. Ha, burada köy falan yokmuş. Küçücük bir adaymış sadece. Neyse etrafımıza bir bakalım. Belki ada falan vardır. Yani ada derken köy falan vardır. Ha, orada bir köy varmış. Bakın arkadaşlar. Bir tane ev görürsem tanırım. Çünkü sadece evler köylerde olur. Hemen yüzerek gidelim oraya. Vay arkadaşlar, suda çok hızlı gidiyoruz. Geldik mi acaba? Sudan hiçbir şey göremiyorum da arkadaşlar, yukarı bir bakalım. Ha, gelmişiz. Birazcık daha hızlı yüzelim. Tamamdır arkadaşlar, geldik. Burası arkadaşlar bir gemi limanına benziyor. Bakın. Suyu, suya köprü yapmışlar bazı. Meşale alalım buradan arkadaşlar. Yine sadece meşale var, sandık falan yok. Ne bakıyorsun köylü? Git buradan. Bir de partiküller çıkarıyor. Biraz da saman alalım arkadaşlar. İhtiyacımız olacağını düşünmüyorum ama demir golem varsa onu öldürmek için kullanabiliriz. Burada da havuç var. Yemeğimizi karşılayabiliriz artık. Biraz havuç yiyelim arkadaşlar. Bunları da toplayalım. Bence pancarda ihtiyacımız olur. Tohumlarını da aldık. Bakın arkadaşlar, aldığım gibi kurumaya başladı tarla. Abi arkadaşlar artık mağara bulmak istiyorum. Nerede mağara vardır arkadaşlar acaba? Birazcık arkadaşlar karnımızı doyurduk ama bu yetmedi bize. Arkadaşlar birazcık oyun dondu. Lütfen bekleyin. Evet arkadaşlar, oyun düzeldi birazcık. Tamamdır, düzeldi. Burada da demir golem varmış. Bu da acaba diğer gibi yavaş mıdır? Ha, bu yavaş değilmiş, direkt kovalıyor. Kaçmam lazım arkadaşlar. Blok, blok koyamayacağım. Çünkü onu yenmek için dört tane blok üst üste koymamız lazım. Yetişemeyeceğim yani. Ha, geliyor.
Kaçalım arkadaşlar şu tarafa. Kedicik de varmış evcil. Şu samanları alalım. Ay, alamadım arkadaşlar. Kaçalım. Burada da havuç varmış arkadaşlar. Neyse. Demir golem beni kovalıyor mu? Ah hayır, peşimi bırakmış. Orada arkadaşlar şu anda ben görüyorum demir golemi. Beni kovalamıyor. Aa, arkadaşlar geliyor geliyor. Hemen kaçalım. Köyün dışına kaçarsak bizi kovalamayı bırakır. Burası mağara mı acaba arkadaşlar? Bu tarafa kaçalım arkadaşlar. Mağara falan var mı? Kum koyalım arkadaşlar, böylece o golemi yenebiliriz. Kum alalım diyecektim, kum koyalım demişim, demiştim arkadaşlar. Bazen konuşamıyorum böyle. Hemen şimdi demir golem bulalım ya da arkadaşlar biz mağara keşfimize devam edelim. Demir golem acaba nerede şu anda? Demir golem aramayı da sevmiyorum ama yine de demire ihtiyacımız var arkadaşlar. Sonra zırh falan yaparız. Bir dahaki bölümde yani hepsini yapacağım. Birçok işimiz olacak arkadaşlar bir dahaki bölümde de. Onlar yaptıktan sonra artık portalı da gireriz. Kasındıktan sonra. Hiçbir yerde golem yok be. Nerede acaba golem? Neyse hava karardı. Benim bir sığınacak ev bulmam lazım. Buna girebilirim. Aa, burada bir kutu var. Aa, içinde hiçbir şey yokmuş. Fıçı var burada. İçinde bir şey var sanmıştım arkadaşlar. Ben de hiçbir şey yokmuş. Bu çalışma masasında aldık, lazım olur belki. Sonra tahta harcamayalım. Evet arkadaşlar, şu anda gündüz de oldu biraz. Az önce ben videoyu dondurdum. Gündüz olana kadar, çünkü yatağım yoktu. Beklemektense böyle videoyu dondurursak çabuk video geçer arkadaşlar.
Ben birazcık buraları gezeyim. Şunu da acaba ticaret yapsam mı? Takas yapayım bir. Ne veriyormuş? Arkadaşlar su kovasına iki tane zümrüt veriyor ve örümcek gözü verirsek de üç zümrüt veriyor. Bakın. Ya tamamdır ya, ben bunları yaparım. Başka şeyler de alabiliyoruz. Benim en sevdiğim şeyler, şu anda almak istediğim şeyler kazma ve zümrüt. Bakın arkadaşlar, verimlilik bir var ve saldırı hasarı dört. Ve bir de tamir var. Neyse. Arkadaşlar bir mağara asla bulamayacağız galiba. Ben yine de vazgeçmeyeceğim. Aramaya devam edeceğim arkadaşlar. Burada köylü var. Ne bakıyorsun köylü, git buradan. Burası artık benim evim. Buraya çalışma masasını koyalım arkadaşlar. Birazcık havuç yiyelim şimdi. Ve şimdi arkadaşlar ben bir tane kalkan yapacağım. Çünkü kalkanım yok. Bir tane tahtaya ihtiyacımız varmış kalkan yapmak için. Tahta bende var mı? Hmm, hayır yokmuş. Kesebiliriz o zaman. Yani tahtayı parçalayabiliriz. Tamamdır. Bunu kullanırsak olur artık. Ne bakıyorum be köylü. Neyse bu sefer vurmayacağım. Ben kalkan yapmalıyım. Kalkan da yaptık, tamamdır. Artık çıkabiliriz bu evden. Artık yaratıklara da karşı güçlüyüz. Kalkan ve demir kılıcım varken kimse beni yenemez. Şu dolandırıcı köylü de yanından gitmedi bir. Evet, mağara keşfimize devam edebiliriz arkadaşlar. Karnımızı da doyurduk. Ve başka bir adaya gitsek mi acaba arkadaşlar? Bir mağara bulmak için. Ha, bakın arkadaşlar, böyle bir taş biyomuna gidebiliriz varsa. Buralarda bir taş biyom bulmalıyız. Bunun içinde su var. Su, su varsa arkadaşlar mağara falan yoktur. Sadece çukur burası. Neyse. Şuradaki ben adaya gideceğim. Ya da şuradakine de gidebiliriz arkadaşlar. Bakın şurada kocaman var. Neyse ben ona gideceğim. Öncelikle şu kömürleri kazalım.
Belki altında elmas falan da vardır. Bazı elmas falan saklı olur yani. Nerede o gizleneceği belli olmaz. Şimdi hemen yüzerek oradaki adaya gidelim. Bakın arkadaşlar, geri geri yüzdüm. Buralarda da mağara yok arkadaşlar. Suyun dibinde de. Aa, boğulacağım arkadaşlar, çıkayım. Oh. Biraz yıkandık arkadaşlar. Hava şu anda benim için birazcık arkadaşlar soğudu. Yani serin benim için. Daha güzel oldu artık hava. Çünkü arkadaşlar bakın yüzüyorum. Yüzdüm. Evet, yüzerek, yüzerek şuraya gidelim. Burası biraz taş biyomuna benziyor ama burası da ada olabilir küçücük. Ben kocaman bir şey olmasını bekliyordum ama. Vay, bir sürü burada kalsit varmış. Kalsitli. Bir sürü kalsitli bir yerden önce görmüştüm. Yani birazcık vardı bazı yerlerde. Ama burada bir sürü var her yerde bakın. Birazcık alalım şundan. Belki ev yapınca kullanırız. Kömür falan var ama bakır da var. Onlar sonra alırız. Ama şu anda benim demire ihtiyacım var. Demir falan, elmas, altın. Bunlara ihtiyacım var. Redstone'e de ihtiyacım var. Var makin, bazı makine falan yapmak için. Burası da evet arkadaşlar adaymış. Acaba artık nereye gitsek? Buradan gidelim hemen. Buradan arkadaşlar hemen gidelim. Evet arkadaşlar. Şu anda bir adaya geldik ama burası da küçükmüş. Neyse arkadaşlar, havada karardı. Bugün bir şey bulamadık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Ve abone olup like atarsanız daha önceki dediğim gibi daha harika videolar gelir. Neyse arkadaşlar, videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.